Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Şanlıurfa'daki bıçakçılarda yoğunluk yaşanıyor. Bıçakçı esnafı Mustafa Kamacı yoğunluk oluşmaması açısından vatandaşlara uyarıda bulundu.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı takvime göre Kurban Bayramı 6-9 Haziran tarihleri arasında eda edilecek. Bayrama sayılı günler kala bıçak almak isteyen, bıçaklarını bilemek isteyenler Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Tarihi Çarşılar bölgesinde bulunan bıçakçıların yolunu tuttu.
Bir hafta yoğunluğumuz başlamış. Yani bilemesini yaptırmak isteyenler bilemesini yaptırıyor. Bıçak almak isteyenler bıçak alımı yapıyor. Yani şu anda gün geçtikçe
Yıllardır bıçakçılık işiyle uğraşan Mustafa Kamacı, geçen yıllara nazaran işlerinin bu yıl bayrama 20 gün kala başladığını belirtti.
son günlerde biraz daha satışımız biraz daha iyi olur diye düşünüyoruz inşallah. Satışlarda hemen hemen %50 artış var yani. Yani geçen yıl bir bıçağımız 150-200 arası iyi bir bıçak
Artan maliyetler nedeniyle bıçakların 300 lira ile 400 lira arasında olduğunu ifade eden Kamacı, bileme ücretinin ise 20 lira olduğunu söyledi.
yapmadık. Yani çünkü millet çok mağdur olmasın diye çok bir artış yapmadık. Yani geçen yılla bu yıl arasında bir %25 bir zam yapmışız. Yani çok şükür yani yoğunluk var, talep var. Vatandaş işte yani ilgi gösteriyor. Bıçaklarını getirmeye başladılar. Kalabalık gün geçtikçe daha çok artıyor yani inşallah. Yani tabii biz sürekli ben söylüyorum yani son güne bırakmayın. Özellikle hem yani kendileri için hem bizim için daha iyi olur. Ama işte illaki oluyor yani. Son güne illa kalınıyor. Ama yine eskilere nazaran, geçmiş yıllara nazaran yani son bir 3-5 senedir daha iyi yani. Mesela eskiden kalabalığımız bir hafta önce başlarken şimdi 20 gün kala başlıyor. Çünkü milletimiz biraz daha o konuda bilinçlendi yani. Çünkü geç kalmayayım, bir an önce erken işimi yapayım ki işim daha temiz olsun diye daha erkenden getirmeye başladı.